Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Kutusu kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl arka planı değiştirir, yani profiliniz nasıl değişiyorsa arkadaşlar, YouTube kanalınız nasıl arka planı yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Videomu geçmeden videoma like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir saniye, nerede? Şuradan bir saniye şunu küçültelim arkadaşlar. Şöyle, tamam, daha iyi. Şuradan Google'a şimdi arkadaşlar bir saniye şunu kaldırayım. Şunu şöyle alayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Google'a giriyorsunuz. Yani atıyorum arkadaşlar size bir saniye arka plan. Arka plan. Şu yazıyı yazıyorsunuz, arka plan 2080 yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, şunu küçültelim. Bu arada arkadaşlar 60 abone olmuşuz. Teşekkür ederim hepinize. Abone olan hoş geldiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görsele giriyorsunuz arkadaşlar. İstediğinizi seçiyorsunuz. Ben şimdi şunu seçiyorum arkadaşlar. İstediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi nasıl arka plan yapılır. Yani koyulur. Arkadaşlar buraya YouTube, YouTube, YouTube. Bir saniye şunu alayım. YouTube, YouTube yazıyorsunuz. Buna basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Yeni sekme aç diyorsunuz. Açıyorsunuz arkadaşlar. Şurada gülücük şey kısmı var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle şey açılıyor. Buradan arkadaşlar buna tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar YouTube'a yani hesabınız olan şeye gitti. Buradan oturum açacaksınız arkadaşlar. Varsa hesabınız oturum açmana gerekiyor yani. Masa üstüne sitesine gir diyorsunuz arkadaşlar buradan. Ve böyle bilgisayarda gibi aynı böyle oluyor arkadaşlar. Ve kanalımıza giriyoruz. Kanalımıza giriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kanalı özelleştirme kısmı var. Kanalı özelleştirme kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve kanalı, pardon nereye bastım? Pardon arkadaşlar. Yanlış çıkalım. Yanlışlıkla bastım oraya arkadaşlar. Şuraya çıkalım bir saniye. Görüyorsunuz arkadaşlar, kanalı özelleştirme kısmı var. Şöyle uzatalım biraz. Kanalı özelleştirme kısmına basıyorsunuz. Pardon, yanlışlıkla videoya bastım. Kanalı özelleştirme videosuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ya, kanala basıyorsunuz. Arkadaşlar hemen geliyorum bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce bir şey oldu. Kanalı özelleştirme kısmına bastıktan sonra arkadaşlar böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tıkladığınız zaman şöyle arkadaşlar. Şurada kalem kısmı tıklıyorsunuz. Kanala resmi düzenle diyorsun. Ben yaptığım için şey yapmayacağım. Buradan arkadaşlar bilgisayar fotoğrafını seçin diyorsunuz. Buradan dosyalara basıyorsunuz arkadaşlar. Ve şuradan bir saniye arkadaşlar şöyle alayım. Ve gördüğünüz gibi şurada bir şey de var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar, yükleniyor.
Yükleniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hata verdi o piksel olduğu için. Öyle yaptıktan sonra arkadaşlar şurada seç diyorsunuz, kaydet diyorsunuz. Yani böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şuradan kaydet basıp oluyor, yükleniyor arkadaşlar. Öyle oluyor arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağda ve solda iki tane video tıklayın. Sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize bakın. Ve yakında 62 abonede ikinci şarkımız geliyor yakında arkadaşlar. Kaçırmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.